Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde ne yapmıştık? Bir önceki bölümde biraz yemek almıştık. Kum nereden geldi bilmiyorum. Meşale yapmışız. İşte crafting table'dır, yataktır. Yatağa koymadım bile, düşün artık yani kayda şey girmek için koymadım. Kayda gireyim öyle koyayım dedim. Durun ben bir yatağa koyabileyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamı için tam tamına 5 like istiyorum arkadaşlar. 3. bölüm için 5 like. Bu arada yeni karakter aldım gördüğünüz gibi. Nasıl? Güzel mi? Değiştirebilirim. Yorumlara yazın değiştirmemi istiyorsanız. Evet, şimdi bir havaya yukarıya bakalım. Karanlık mı? Evet. Yatalım önce. Evet. Şu anda sabah olmuş durumda. Biraz maden kazmayı istiyorum. Neden maden kazmayı istiyorum? Çünkü taşımız yok. Bakın ne kadar taşımız var. Bu bakır ne işe yarıyor arkadaşlar? Yani ben bu Minecraft'a girdim gireli bakır var. Bu bakır neye yarıyor? Bana bir söyleyebilir misiniz? Bu arada bakır çıktığı yerde kömür çıkıyor. Ama bekleyin bir. Bunu bununla kazamam ki. Çok uzun sürer. Bir de kendi altımıza kazmayalım. Aa. Neyse, burada biraz bekleyelim. O sırada siz yorumlara bir şeyler yazın. Kanala abone olun. Bildirimler için like atın. Bir dakika dur. Şunu da çıkalım. Ne lazım? Bize taş lazım da odun. Odun fazla yok ya. Evet ben önce şuraya bir merdiven açayım. Tamam, güzel. Oo, evet hatırlıyorum ya. Geçen bölüm iskeletler vardı. Sonra var mı elim tahta kılıç, tahta kılıçla keseceğim. Şşt, kanka buraya baksana. Alo dayı. Oo, vuruyor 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 vuruyor. Canımız da zaten az. Oha lan, kim vuruyor bana? Allah, iki tane. Yanıma gelsene korkak. Yanımıza gelmiyor. Bilerek yanımıza gelmiyorlar. Niye? Yanacaklarını bildikleri için.
Kanka. Çakıyor. Nerede lan bu? Ha, gördüm. Hop. Döv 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 döv, vur vur vur. Vur vur vur. Oh. Elimize bir şey geldi mi? Ok geldi. Yayımız var mıydı? Yokmuş. Güzel. Alabiliyor muyuz bunu? Alamıyormuşuz. İskeletin diye. Şş, kanka. Heh, sen orayı anca. Neyse, bizim bununla işimiz yok. Yemeğe lazım. Orada bir koyun gördüm ben. Şu köşede. Evet, orada zaten. Koş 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 koş. Burası bir ada mı? Evet, ada. Adaysa rahat. Tamamdır. Verdi mi? Evet, yün verdi. Kemik de var. Kemik tozu yaparız. Tarla yapımına başlamak istiyorum ya bu bölümde. Sen yavru musun? Yavrusun galiba. O yüzden öldüm. Tam da bilmiyorum ben zaten. Minecraft'ta çürük et varmış. Yiyelim o zaman çürük et. Nereye koyalım? Tohumun yerine koyabiliriz. Bir şey de vermedi ki. Neyse. Bir bakalım. Ya Bismillah, ne oldu ya? Şimdi zombiler de çıkar. Aha, tavuk. Hanginiz büyüksünüz? Tamam, seni aldık. Domuz eti yemem ben. Nümnümta var. Nümnümta aynen. Benim arkadaşlar, ben kardeşim nümnümta yumurtaya nümnümta diyordu. Oradan aklımdan kalmış. Bakayım, evet. Güzel kömür var. Bizim kömürümüzde zerre kadar yok, yemin ederim. Zerre kadar. Gidip biraz alsak iyi olacak. Daha yemek yememiz lazım. Yemeğimiz varmış bizim. Gel şunu canını doldur. Sonra gel şunu kaz. Altı boş mu? Altı boş da kazma. Oho, değilmiş. Şunu da kazalım. Oo, iyi kömür çıkmış ha. Tamam, burayı da. Dediğim gibi arkadaşlar, 5 like'a diğer bölümü çekeceğim. Ay Allah, iyi ki de var. Başka bir yerde daha vardı. He, burada varmış. Ya şu yağmur sesi ne, kısamıyor muyuz? Bir şey şans. Nerede sesler? Heh. Şu sesi biraz kıs abi. Bu ne ya? Heh, böyle daha iyi. İnşallah doğru yerde kısmışımdır. Heh, biraz da taş alalım. Lazım bize. Bir yerde daha kömür vardı. Neredeydi? F5'e bir basayım. Oha, demir var. Ama zombi de beraberinde var tabi.
Yapmak için yeterince kömürümüz var mı? Vardır. Şuradaydı kömür. Ha, bak buradaymış. Buradan dolaşabilirim. Tuttum, tamam. Şimdi elimizde yeterince blok var mı? Önce şu kumları harcayalım. Sonra şu taşlardan yavaş. Sonra evet, buraya çıksak yeter bizim için. Şöyle Allah. Oğlum noob muyum lan ben? Tamam, çıktık. Şimdi dümdüz eve koşuyoruz. Çünkü yağmur olduğu zamanlar zaten biliyorsunuz ki zombi spawn oluyor mu? Oluyor, evet, ben biliyorum oluyor. İnşallah kimse girmemiştir eve. Ev nerede? Ev nerede? Ev şurada bir yerde. Ev burada, ev burada, ev burada. Canımız gitti. Sıkıntı yok. Neyle kapatabiliriz? Toprakla. Tamamdır, kapattık. Açık bir yer yok. Bunu buraya at. Biz ne pişirecek? He, yemek pişirecektik. Evet, yemek pişirecektik biz. Şimdi o sırada ne yapalım? Bir tane kendimize tahtamız, tahta göremiyorum. Tahta yok. Bir tane harcadık işte. Zaten bundan sonra taşla işimiz olacağı için bir tane bundan yapalım. Envanterde hazır dursun. Aşağı doğru inelim. Meşaleye koyalım. Of, lan ne kadar uzun sürüyor ya. Durun bir dakika. Değiştir ya şunu. Aa, kömür. Oh yes be. Yoksa burası oraya mı çıkıyor? Çıkabilir çünkü çok ses var. Ha, ne oldu? Ha. Bir laga girdi. Gerçekten iyi kömür var ha bu arada. Yani fazla konuşmuyorum ben videolarda da falan, oyunda da fazla konuşmam. Yani çok da konuşmayı seven biri değilim. Devam edelim. Evet. Acız ya, yine acız. Acız abi, bu kadar da olmaz. Ya şunu ya. Şöyle aşağı doğru kazmak istiyorum. Evet, yine bundan çıktı. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Hakikaten bana söyleyin. Çünkü her yerde çıkıyor abi yani. Canım gidecek mi? Gitti zaten. Yeterince granite sahip olduk, yukarı çıkabiliriz bence. Orada bir yer mi var? Yok. Son mesela meşalemizi de koyduk. Arkadaşlar burayı kazıyorum çünkü Minecraft'ın kuralıdır altınızda kazmamak.
Aha bakın. Oo. Oo, abi. Onlar beni görseydi var ya. Neler olurdu neler, düşünmek bile istemiyorum. Hem ben ölürdüm. Eşyalarım oraya giderdi. Gider miydi pek bilmiyorum ama giderdi bence. O zaman bu tarafa kazmayalım. Şimdi sizi canım mob spawnlanmaması için neyle kapatalım ya? Taşımız da var işte. Evet arkadaşlar, birazdan bölümü bitiririm. Yatmak yok mu? Ya nasıl gece değil ama ya. Sen de nasıl bir oyunsun ya? Yumurtamız vardı. Çıkarsa gelsin dolaşsın. Çıkmadı. Okumuz var, bu var. Bu. Bana bir sandık lazım ama yani harcamayı düşünmüyorum. Hiçbir şey. Bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bunu zamana gelince eritirim ben. Nereye koyabilirim? Hakikaten bir sandık lazım bu arada. Şimdi bir tane, iki tane koysak yeter. Aldım. Sandık açıldı ama. Sandık böyle miydi? Evet böyleydi. Tam da yetti ha. Şuraya koyalım içine. Mesela ne? Tohum. Bu. Mesela. Sandıkta kalsın bu. Bizim kendi ihtiyacımıza göre. He, tamam, 3 tane yeter bize. Odun kömürü de kalsın. Onu da şey yaparız. Yemek. Sen de kal. Sen de kal. Yemeğe çok ihtiyacımız var. Yün. Sen de kal kanka. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Hani bunlardan bir 5 tane falan. Tamam, 3 tane yeter. Bunları da koyalım. Ve bölümümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün biraz maden işleriyle uğraştık. Kömür kazdık. Çünkü biraz kömür bulduk arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone ol. Abone olsana. Niye abone olmuyorsun? Çabuk abone ol.
Unicorn Zombie Apocalypse.